Kıymetli kamu çalışanları, ne yazık ki son yıllarda ülkemizin felaketlerin ardı arkası kesilmemekte, biri biterken diğeri başlamaktadır. Geçtiğimiz yılın başında hayatımıza giren salgın, depremler, orman yangınları, sel felaketleri, kazalar nedeniyle adeta bir kabus yaşamakta, sayısız vatandaşımızı ve kamu görevlimizi bu afetlere kurban vermekteyiz. Bu vesileyle başta geçtiğimiz günlerde yaşadığımız sel felaketi olmak üzere bütün salgın ve afetlerde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, etkilenenlere de geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyor. Bir an önce bütün felaketlerin son bulmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ülkemizde türlü olumsuzluklar yaşanırken devletimiz maddi manevi bütün yaraları sarmak için var gücüyle mücadele ediyor. UMKE'siyle, AFAD'ıyla, dalgıçlarıyla, itfaiyesiyle, sağlıkçısıyla, ormancısıyla, eğitimcisiyle, elektrik, doğalgaz, su, altyapı hizmetleriyle, postacısı, zabıtası ve güvenlik görevlisiyle halkımızın imdadına koşuyor. Kamu görevlilerimiz yalnızca olağan dönemlerde değil, özellikle olağanüstü dönemlerde devletimizin görünen yüzü, şefkat eli olarak hayati bir görev yürütüyor. Bu kapsamda değerlendirdiğimizde gerçekten de kamu çalışanlarımızın ifade ettikleri hizmetlerin değerinin ve öneminin parasal bir karşılığı bulunmuyor. Yaşanan felaketlerle bir kere daha gördük ki kamu hizmeti kutsal bir görev ve onu layıkıyla yerine getiren fedakar çalışanlar sayesinde bugün ülkemizin dört bir yanında hayat normal seyrinde ilerleyebiliyor.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Kamu işveren heyeti memur ve memur emeklilerine 2022 için %5,6 artı, 2023 yılı için ise %6,6 maaş artışı öngörüyor. Bu teklif bizim istediğimiz teklifin yarısı bile değildir. Dolayısıyla kabul edilmesi de mümkün değildir. Yapılan teklif ise bu gerçekleri karşılamaktan uzaktır. Bugüne kadar kamu görevlilerinin yaşadığı sorunların temelinde maaş artışlarının hedeflenen enflasyona göre belirlenmesi gerekmektedir. Hayallere göre zam verip gerçekleri görmezden gelmenin bedelini kamu görevlilerimiz ödememelidir. Bu nedenle hükümet ivedilikle teklifini yenilemek zorundadır.
Türkiye Kamu-Sen olarak pazarlık yapmaya zaman kalacak şekilde bir an önce yeni ve kabul edilebilir bir teklifin gelmesi için hükümete açık çağrıda bulunuyoruz. Bu teklifte toplu sözleşmelerin başında kamu işveren tarafına sunduğumuz
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
Vur vur inlesin, hükümet dinlesin. Vur vur inlesin, hükümet dinlesin.
gerçek enflasyon rakamlarının dikkate alındığı kabul edilebilir bir oran artışı, geçmiş dönemlerde yaşanan kayıpların telafisi için seyyanen zam, ülke ekonomisinde büyümeden kamu görevlilerine de pay verilmesi, reel gelir artışı sağlanabilmesi için maaşlara refah payı eklenmesi, kamuda yalnızca memurlara verilmeyen bayram ikramiyesinin memurlara da verilmesi, toplu sözleşme ikramiyesinin yükseltilerek sendika üyesi kamu görevlilerinin teşvik edilmesi, toplu sözleşme ikramiyesinin yükseltilerek sendika üyesi kamu görevlilerinin teşvik edilmesi, 3600 ek gösterge uygulamasının tüm kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde düzenlenmesi, bütün güvencesiz sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi, yardımcı hizmetlerin genel idare hizmetleri sınıfına alınması, aile yardımı, çocuk parası, doğum ve ölüm yardımı gibi sosyal yardım kalemlerinin çalışanın ihtiyacını karşılayacak şekilde yükseltilmesi gibi konuların mutlak surette yer alması gerekmektedir.
İşte memur,
İşte sendika. İşte memur, işte sendika.
Bütün
İşte memur, işte sendika.
değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, bütün bu unsurların yanında hizmet kollarına ilişkin olarak diğer hususların da sorunları kalıcı bir çözüme kavuşturacak biçimde ele alınması zorunludur. Biz hakkımız olmayan hiçbir konuyu ve meblağı masaya taşımıyoruz. Hakkımızdan aşağısına da rıza gösterecek değiliz. Yıllardan beri hakkınız ödenmez diyerek alkışlıyoruz. Şimdi ise hakkımızın ödenmesini istiyoruz. Biz artık sırtımızın sıvazlanmasını değil, cüzdanımıza insanca yaşamaya yetecek kadar para konulmasını istiyoruz. Sayın Bakan'ın memurlarımızı enflasyona ezdirmeyeceği sözünün gerçekleşmesini istiyoruz. Sözleşmeli personelin haklarının memurlarla eşitleneceği 3600 ek gösterge teklifimizin kabul edildiği, refah payı uygulamasının değerlendirileceği sözlerinin ardından konmasını bekliyoruz. Taleplerimiz makuldür ve istenirse karşılanabilir. Mücadelemiz başta kamu çalışanları olmak üzere tüm Türk milletinin daha güzel bir Türkiye'de yaşanabilir bir ücretle refah içinde yaşanması içindir.
Yapılacak rezil ve teklif siyasi iradenin bu yöndeki niyetini ortaya koyacaktır. 25 milyon vatandaşımız hükümetten yüzlerini güldürecek adil ve hakkaniyetli bir teklif beklemektedir. Hepinize uzaktan yakından teşrif ettiğiniz için Türkiye Kamu-Sen ailesi adına teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.